Bankalar güçlü olsun ama tüketici de korunursa güçlü olur. Güven varsa kredi büyür, korku varsa icra büyür. Bizim ihtiyacımız ödemek isteyenin ayağa kalkabildiği bir düzen. Politika önerisi taslağı genel çerçeve bir. Güç eşitsizliğini dengeleme. Tüketici arşivi ve savunma hakkı. Bankaların hukuk birimi, emsal karar arşivi ve uzman kadrosu varken tüketicinin aynı erişimi yok. Bu yüzden kamuya açık tüketici borç hakları arşivi kurulmalı. Emsal kararlar anonimleştirilmiş, şikayet, itiraz dilekçe örnekleri, yapılandırma seçenekleri ve standart süreçler, icra takip süreci, adım adım rehber, İcraya düşme riski olanlar için ücretsiz, kolay erişilebilir danışmanlık, baro, adli yardım, dijital rehber, çağrı hattı yaygınlaştırılmalı. Reklamlarda şeffaflık, risk kutusu zorunluluğu, kredi kart reklamlarında sadece kolay onay, düşük faiz değil, risk de zorunlu ve anlaşılır biçimde yer almalı. Her reklamda standart bir risk kutusu olmalı. Toplam geri ödeme risk, toplam geri ödeme temsili örneklerle, gecikme olursa uygulanacak gecikme faizi, masraf ve olası takip süreci, gelir kaybı, hastalık halinde erken başvuru yapın uyarısı, kredi notu, sicil etkisi uyarısı. Bu kutu sigaradaki uyarılar gibi gözden kaçmayacak biçimde sunulmalı. Makul faiz ve ek yük tavanı. Faiz tek başına değil, faiz artı masraf artı komisyon artı gecikme zammı, gecikme cezası birlikte borcu katlıyor. Bu yüzden toplam ek yük tavanı getirilmeli. Gecikmeden doğan toplam ek yük ana paraya oranla belirli bir tavanı aşmamalı. Böylece borç sonsuz büyüyen bir şeye dönüşmez, ödeme ma- matematiğini korunur. Bunu ben kansere benzettim. Yani sonsuz büyüyen bir şey kanser gibi. dört. Yapılandırmada adalet. Duruma göre kademeli koruma. Herkes aynı durumda değil. Bu yüzden kademeli yapılandırma modeli olmalı. İşsiz hasta olanlar koruma süresi artı uzun vade, gerekirse yetmiş iki ay daha düşük ek yük tavanı. Geliri var ama sarsılmış olanlar orta vade artı orta tavan. Geliri varken bilinçli ödemeyen daha kısa vadede daha yüksek tavan. Başvuruda işsizlik, hastalık beyanı belgeyle doğrulanmalı, yanlış beyana yaptırım olmalı.
İcra son çare olmalı, nefes alma dönemi yaşatılmalı. Borçlu ödemek istiyor ama sıkıştı diyorsa, sıkıştım diyorsa icra hemen başlatılmamalı. Belirli bir nefes alma dönemi tanınmalı. Bu süre içinde tahsilat baskısı sınırlansın, kişi yeniden ödeme planına sokulsun ama kötü niyetli suistimaller engellensin. Tahsilat etiği, telefon tacizi ve psikolojik baskıya net sınır. Borçlunun psikolojik yıpratılması, aile düzeninin bozulması, sürekli arama gibi uygulamalara etik ve hukuki sınırlar net uygulanmalı. Tahsilat iletişimi, saat sınırı, sıklık sınırı, yazılı bildirim standardı, şikayet mekanizmasının hızlı işlemesi. Bankalar arası adil rekabet, asgari standart yapılandırma. Bazı bankalar uzun vade verirken bazıları vermeyince tüketici şansa kalıyor. Bu yüzden sektör genelinde asgari yapılandırma standardı olmalı. Gelire göre taksit oranı, minimum vade seçenekleri, tüm borcu kapsayan çözüm önceliği. dört. Sonuç, tüketici korunursa sistem büyür. Tüketici korunursa kayıt dışılık azalır, ödeme oranı yükselir, bankacılık güvenle büyür, bankacılık güvenle büyür, ekonomi daha sağlıklı olur diyoruz. Ülke örneklerine gelelim. Bankaların olduğu ülke örneklerinde mesela Japonya'da bankacılık çok, Amerika'da çok, Türkiye'de, Afrika'da, Almanya'da, Nijerya'da. Buraya baktığımızda bankacılığın olduğu ülkeler daha zengin, büyüme kapasitesi daha yüksek, bankaların az olduğu ülke ve iller ise düşük. Yani bankacılık gelişsin ama gelişirken de buraya katkı sağlayan kredi çekenlere de ayrıcalıklar tanınsın. Grafik neyi söylüyor? Her ülkede yüz bin yetişkin başına düşen ticari banka şubesi sayısını gösteriyor. Yani bankaya fiziksel erişimin kabaca bir göstermesi, göstergesidir. Y ekseni yüz bin yetişkinde kaç banka şubesi var? X ekseni ülkeler, çubuk ne kadar yüksekse o ülkede şube yoğunluğu daha fazla. Bu, graf-, bu grafiği nasıl okuyacaksınız? Örneğin ülkelerde şöyle. Japonya yüzde otuz üç nokta yedide yüz bin Yetişkine yaklaşık otuz dört şube, A B D'de yirmi altı buçuk, Türkiye'de yüzde on dört, işte Afrika'da yüzde sekiz, Almanya yüzde altı nokta altı, Nijerya yüzde üç nokta altı. Yani bu seçilen ülkeler içinde Japonya'da şube yoğunluğu en yüksek, Nijerya'da en düşük. Bu gelişmişlik demek mi? Tek başına kesin gelişmişlik ölçüsü değildir. Almanya çok gelişmiş olmasına rağmen şube sayısı düşük görünebilir. Çünkü dijital bankacılık yaygın, şubeler birleşmiş, kapanmış olabiliyor. Farklı bankacılık modeli vardır. Özetle şube sayısı eşittir sadece fiziksel ağın büyüklüğü. Bu grafik şunu gösteriyor. Bankacılık ağı büyüdükçe ekonomide finansal temas artıyor ama bu temasın adil olması için tüketicinin de korunması gerekiyor.